Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Kadmeze. Bugün sizlerle arkadaşlar Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, setimi giymek. Video arasında neler oldu neler etti onlardan bahsedeceğim. Ondan önce az önce vote verdim. üç adet para kasası geldi gençler. seksen beş, doksan beş, yüz beş, yüz otuz beş K para çıkarttık. Home diyorum. Claim aldık gençler. Şöyle fly. Ee, çubuk var mıydı bende? Şu çubuktan bir tane alalım. Bu şekilde gençler bir claim aldım şimdilik. Ee, claimler günlük, yani saati var gençler. Claimleri saati falan uzatmak falan parayla. Onları da panelini göstereceğim. İpeksi dokunuş lazım oldu. P V M mi koydum ki? Blaze Nether'da gençler geziniyordum. Blaze spawner'ı buldum. İpeksi'ye on on beş K çeken var, iki üç M çeken var dedim. Ne, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz babuş siz? Gittim abi. İpeksi'yi bastım otuz level yapıp. Saat üç ile gençler akşam sekizde, öğleden sonra üç ile akşam sekizde event oluyor. dört tane parayla yirmi tane coin veriyor. Onu da söyleyeyim. Geçen bölüm verimlilik beş, kırılmaz güç kazmamız vardı gençler. Bu bölümse servet üçü de ekledik kazmaların içine. Kardeşimizin biri verdi. Onunla alakalı S S'de. Buraya koyarım. Ayrıyeten e, sol tarafta labimot kurduğum için koordinatlar göstermiyorum artık gençler ama çok hoşuma giden bir şey var. Bakın. Biyomum görünüyor ve Extreme Hills biyomundayım. Bilerek Extreme Hills'ı seçtim. Çünkü buranın madenleri bir harika dostum. Onun dışında job stats dersem madencilik nasıl bir ya? Gitti abi bütün madencilik. on iki on üç level yaptım ben onu. Bu nasıl oluyor ya? Gitti bütün leveller yemin ederim ya. Vallahi gitti ya. Öf, ben videonun sonra çok kasıldı. Bir de bu dört tanesinden de onar K çıkartmak iyice nefret ettirdi beni ya şu an. Of. Şaka mı bu ya? Neyse devam edelim biz. Bugün para kasma farmı yapacağız abi. Daha doğrusu çiftçiyi tanıtacağım. Claim diyorum. Burada bir gün uzatmak için gençler iki yüz K istiyor. otuz gün uzatmak için altı M istiyor. Yani bizim yirmi sekiz gün içinde altı M para kasmamız lazım. Onu da söyleyeyim. Claim, aha, sakın. Çiftçi. Çiftçi yok diyor. Çiftçi almak için de gençler nasıl yapacağız abi? Neydi? C çiftçi bilgi miydi?
Gençler slash çiftçi yazdığımızda burada bir milyona çiftçiyi satın alabileceğimizi söylüyor. Pa- az önce King Lapis kardeşimiz bekle dedi. Bakıyorum. M S G King Lapis. Evet, spawn'a geçeyim hemen. Slash T P accept slash trade fazladan var dedi. Trade attım ben de. Labi moddan dolayı bunlar kalpler böyle görüyor ya. Kalpler var aslında. Niye böyle yapıyorum sonra ki? Gidemem. Vereceksen burada ver kankam. Ver ben alıp geçeceğim zaten. Bir para filan sağ olsun izleyiciler atıyor. Hiç uğraşamayacağım valla. Başlarım ama yapayım. Al bir abi, hiç uğraşamayacağım. Gençler bir alıyoruz. Tamam. Onun bahanesi çok farklı bir şey. O arkadaşım. Geliyorum, claim'in içinde bir yere koyuyorum. Baba merhaba. Şimdi slotu gençler on K. Hepsini sattığımızda da yüzde yirmi beş vergi kesiyor gençler ürünlerden. Onu söyleyeyim. O yüzden elinize alıp satın. İçinde bu itemlardan var. Şimdi şey deneyelim mesela. Slash P V bir diyeyim abi. Bir spamları koyayım. Tamam mı? Üretiyor. Direkt içine gidiyor. Yani ölü spawner modu var. En sevdiğim modlardan biri. X P falan bize geliyor. Ölü spawner'da Blaze çubuğunu bu şekilde üretiyor. Sağ tıklayaraktan alıyoruz. Envanteri doldurmak için shift sağ tıklıyoruz. Sol satışmış. Şimdi P V birden hemen bir ipeksi kazmamı alayım. Boşa gitmesin. Tekrardan alıyorum abi. Alamadım. Kazmayı koy. Şeyi koy. Sell al yapayım be. İki tanesi gençler on beş lira para ediyormuş. Güzelmiş aslında. Yerde duraydı keşke. <laughs> İşimize yararmış. Şimdi çiftçi bir milyon para ediyor gençler. Ee, slash market diyelim ilk önce isterseniz. Herkes kaktüs farmı yapıyor. Neden? Aşçıya geliyoruz gençler. altmış dört adet kaktüs bir buçuk K. Balkabağı da bir buçuk K. Otomatik piston sistemi varmış sunucuda, onu söyleyeyim. Karpuz da bir buçuk K. Balkabağı yerine karpuz farmı yapılabilir ama kaktüs de bir buçuk K olduğu için kaktüs tercih ediliyor abi. Her şey bir buçuk K anlasın. Havuç sadece gençler bir beş K. Bu da uğraşıyorsun. Elma pişmiş. Oo, bir stek haşlanmış patates yirmi K abi. Pişmiş tavşan eti, domuz eti beş K. Nice abi. Parayı her türlü kasabiliyorsunuz bak, ben anladım. Şimdi bizde neler var neler yok onlara bakıyorum. Ben şunları bir şu fırınlardan alalım.
Hop, bunda bir şey yok. Ha, bugün yani maden yapmak gibi bir fikrim yoktu. O yüzden dolayı nereden benim indiğim köşe? Ha. Buradan gençler alta kadar indik. Bu alttan yukarıya doğru olayın sebebi kaktüs farmı yapacağım gençler. Lan çık. Hı. En, hadi space. En alttan en üste kadar gençler kaktüs farmı yapmak istiyorum. Ama bunun için işte uğraşmak gerekiyor ve ben kaktüsümü nereye koydum? Heh, burada üç tane kaktüsüm var benim daha. Ve bana ip lazım gençler. Slash ah dediğimde Blaze, iskelet, Spider altmış dört hep. Tanesini bir emden ver işte. Stekli satıyorlar. O da sıkıntı. Çiftçi yumurtası dokuz seviye. Çiftçi yumurtası üç seviye iki. Hiç gerek yok. Seviye nasıl atlatılıyor kankam senin? Hemen çiftçi menüsü. Çiftçi yükselt dediğimde yüz elli K'ya ikinci seviyeye atlatabiliyormuşuz. O da yükselip gidiyor işte dokuz seviye maksimum. O da beş yüz K veyahut da bir M slot olur. Şimdi ip yoksa ne yapacak? Bizde şey de yok abi. Kum da yok. Hemen bir kum kazayım biraz. Şimdi kaktüse girişemiyorum şu an. O zaman ben de farm yaparım. Havuç. Patates. Hemen kumu alıyorum abi. Claim'imin köşesine. Böyle yapayım. Şimdilik öyle dursunlar. Ee, ardından hiç eşyalar mı olduğu yer neresi? Yok burada. Ee, şuradan bir tane elmas bloğu çevir. Çubuk var burada herhalde. Craft table'a gir. Refresh. Bir tane çapa yapayım. Kova vardı diye hatırlıyorum. Şurada mıydı? Heh, su kovamız da burada. Fit. Hizalar burası gençler. bir, iki, üç, dört, beşinci kutucuk burası. Suyu buraya döktük. Hemen şöyle çapalamaya başlıyorum. dört x dörtlük bir alan yapıyorum. Özelden ne kadar spam atarsan at. S S alırım ben. Şimdi bende ne var abi? Patates veya havuç yok. Slash market Almaya alıştı yok. Odaklaş spam diyorum abi. Bir spamdan havuç ve patates satanlara bakalım. Tüccar yemek diyorum. Patates satan bir kişi var. Birim fiyatı iki yüz lira. on iki tanesi. Öyle. Bir dakika. on üç, on dört, on beş tane aldım. Şimdi bir de havuca bakayım abi. Havucu da bir kişi satıyor. Ve ne yapmış? Tanesini yüz K mı? Havuç satan var mı? Direkt bunu sorayım. yüz K ne abi, gözünü seveyim. Havuç satan var mı? Yok mu abi? Buğday koymuşlar. C D bulmak kolaydı. Havuç yok ya. La amarol. Hepsi vereyim diyor ama. Aleykümselam. Evet, havuç bekliyoruz. on K teklif verdik. Umarım az değildir ya. Evet, ticaret tamamı, eyvallah. Home diyorum. on K az ise atayım. Derken adam bir em attı bana. Ama T P kabul edemiyorum kankam. Video bir ara vereceğim gençler. A F K kalacağım burada. O arada da bunlar büyümüş olur. Ben şuraya ekeyim. Şu an saat yazıyor musunuz? Aynen on iki kırk dört. Onsa devam edeceğiz gençler. Hemen iki dakika. iki dakika. Size göre bir saniye olacak ama bana bir göre bir yarım saate yakın. Ya da geçkin bir A F K olacak. Hemen geliyorum. Gençler devam ediyoruz. Hemen kendimizi şeyden çıkartalım şuradan. Hop, üç tane toprak koyalım. Patatesler matatesler biraz öp büyümüş gençler. Büyümenler var arada. Elimde servet kazma var gençler. Bunu da toplayacağım. Çünkü daha çok geliyor. Onu da söyleyeyim. Servet kazmayla. Çiftçi mesleğimizde iki seviye oldu. Para da kazandık. Güzel. Jobs. Stats diyeyim bir. Sadece iki level olmuşuz. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şimdi biraz patates. Hemen. dört sıra patates ekeceğim abi. Pardon, düzeltiyorum. Havuç ekiyorum. Şurasında havuç yapıyorum. Ardından şurayla öbür dört sıra yarı yarıya, yani yarı havuç yarı patates ekeceğim. Ama patatesler daha çok para edecek. Şimdi sebebini göstereceğim. Patatesleri ısıtacağız abi. Patatesleri şöyle ısıtacağız. Buradan alalım.
Şöyle. Bunda patates havuç yok. Okey. Diyecektim niye içine otomatik toplamadı, yokmuş. O yüzden. Şurada bir tane sandık alayım. Çiftliğimizin başına koyayım abi bunları. Ee, kaktüste şöyle bir şey var gençler. Otomatik topluyor. Bakın gördüğünüz gibi yirmi üç tane kaktüs. Ay. Sattım yanlışlıkla ya. Sağ tık sol tıkları karıştırıp duruyorum abi. Bir sunucuda sağ tık, bir sunucuda sol tık alma. Gerçekten çok sıkıntılı bir şey ya. Böyle yanlış satma var. yirmi üç tanesini sattık. Fazla bir şey yoktu. LabyMod sunucunun içinde bildiğim kadarıyla şu özellik yok gençler bakın. İtem şu şekilde yatıyor ya. LabyMod da açtım diye hatırlıyorum ama belki de sunucuda da vardır. Madenci kasıyoruz gençler. Madenci levelimiz niye gitti? Hiçbir fikrim yok abi ya. Aa, bayağı koydu onu söyleyebilirim yani. Moralimi çok bozdu. üç level olduk direkt. De. Önemi yok ki abi ya. Gitti on iki level ya. on iki on üç level vardı. Kasmak zor mu? Değil de abi. on ikiden sonrasını kasmak var. Tekrardan bir on ikiye kasmak var işte. Olay o. Sadece kömürden kasıyorum şu an. Abi Jobs'ta kömür var ya. Kömür de veyahut da başka bir malzemede, demir de olmaz da. Şu servet daha fazla bir meslek puanı veriyor mu verdirtmiyor mu ki? Onu merak ettim şimdi ya. Onu da bir gün araştırırız gençler. Sizlerle. Böyle. Feed'imi yazayım bir. Burada da kömür var. Ha, bir kömür kömüre gidelim. Gidelim, girelim. Uzun sürsün ya. iki üç tane kömürde ben kar yapamıyorum. Ee, Night Vision yok mu? Bir dakika. Yanlış Night Vision'ı kullanmışım da ondan dolayı içi karanlıkmış. Tamam, şimdi düzelttim gençler. bir sekiz uyumlusuna geçtik abi. Bu bir sekiz uyumlu dediğim gençler tüm sürüm uyumu. bir yedi ile bir on altı dört, bir on altı beş falan hepsine uyuyor yani. Çok hoş bir şey. Genel kapsamlı. Ee, LabyMod sayesinde mesela chat'in gençler arkadaki şeyini yok ettim. Neydi onun ismi? O hafif bir kararması vardı ya. Onu yok ettim. Chat sadece yazıyor abi. Çok iyi oluyor abi aslında. Yani video çeken biri için ve şahsi görüşüm daha verimli oluyor. Oduncu mesleğinden çıktık gençler, balıkçı falan aldık. Balıkçı için de çünkü farklı şey düşüncelerim var yani yapabilirsem. O yüzden dolayı balıkçı aldım. Şu A F K balık farmı falan yaparsak balıkçı mesleğini oradan kasarız diye. Şuralara kazalım abi. Ardından şöyle toplayalım yerdekileri. Çakıl var.
Eve gidelim artık. Patatesler de ısınmıştır herhalde. Hemen şöyle inelim abi yavaş yavaş. Şunların yakıtlarına ikmal yapalım. Zaten yakıtlar fulldü bunların. Patatesler ısınmamış. Çank uzaklığına çıktığım için mi ki ya? Hemen şuradan kömür bloğuna çevir. Tamamdır. Bayağı da kömürümüz var abi anlaşılan. Bunlar buraya. Sen buraya. Sen de buraya. A F K kalırken bir şey hata yaptım gençler. Spamları da yanıma koysaydım karanlık diye orası. İşime yarardı. Şimdi dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. Sell al yapıyorum gençler. Nasıl yok? Bir stack mi olacak? Yok. Market diyor abi. Aşçı diyorum. Kapat. Kapat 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 al. Türkçe hocama tüküreyim ya. Gerçekten. Feed olan biri için çok kötü. Bir dakika. Gençler. Patates burada satış, burada alış. Ey spam. Hemen şuraya gelelim abi. Tüccar abimize tıklayalım, yemek diyelim. dört kişi satıyor, bir kaya satıyor. Slash tüccar. Ekle. yüz liradan. yüz liradan aynen yüz liradan ekleyelim. Hepsi diyorum abi. Bakıyorum, tamamdır. Alınırsa alınır abi ya. Yapacak bir şey yok. Boşa gitti valla. Şuraya otuz doksan tanesini tekrar koyalım. Burayı şöyle yapalım bir dakika. Battis. Sen zehirli havuç buraya gel. Burada havuç. Kum kasacağım abi video dışında bir çöl biyomu falan bulup. Burada fazla kum yok. Çöl biyomu bulmam lazım. Extreme Hills'te kazılmam lazım biraz daha. İşler uzun ya. Çöl biyomu bulacağım. Hala Plains'teyim pardon. Çöl biyomu bulamazsak bile şuralardan falan gençler kum kasmamız lazım. Artı bir enchant yeri yapıp tamam. Ha, ipeksi kazmayı şey şu şekilde oldu gençler. Ben enchant basmadım. Enchant yerim yok ki benim. Kardeşimizin biri hediye etti ipeksi kitabını. Onu da zaten fotoğraflarını koymuşturum. Bir enchant yeri yapıp en azından bir verimlilik dört kürek yapmam lazım abi. Çok yavaş gördüğünüz gibi. Jobs dediğimde şey olsa var ya. Kazıcı yok abi. Madenci var, oduncu var. Kazıcı şurada olması lazım. Kazıcı yok. O yüzden Bunları yapıyoruz. İksirci bilmiyorum ya. Avcı falan geçtik. Kumlar bize çok lazım olacak. Olmadı biraz daha claim'i büyütürüz abi yan tarafa doğru. Şu alana bir giriş çıkış yapabiliriz. Nedir? Yıldızı fener falan satan var mı abi? Yok. Neyse kumlarımızı da koyalım. Nereye koyuyorduk onları? Buraya koymuşuz. Tamamdır. Bir videonun sonuna gelmiş olan arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.